Ağız kokusu, ter kokusu, idrar kokusu, defacet kokusu. Her türlü kokunun sebebi kandida. Niye? Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek, bal, pekmez yediğinizde hamurlu tatlı, hatta karpuz, kiraz yediğinizde kandida ne yapıyor? Kandida yediğiniz her şeyi zehire dönüştürüyor. Etan gazı, bütan gazı, çakmak gazı, bataklık gazı üretiyor. Tehlikeli madde. Şimdi aslında kandida yani matara gibi el bombasına benzer. üç yüz beş yüz herkesin bağırsağında var. Ne zaman tehlikeli? Kırbaç gibi oluyor. Ne zaman tehlikeli oluyor biliyor musunuz? Kimyasal ilaç kullanırsanız faydalı bakteri yok oluyor. Her insanın bağırsağında iki kilo bakteri var. iki kilo. Bunun hemen hemen yüzde seksen beşi doksanı faydalı bakteri, vitamin üretir. Faydalı bakteri yok olursa kandida kuduruyor köpek gibi. Değişiyor, dönüşüyor. Aslında bağırsağında kandida olmayan kişi yok. Ne zaman hif oluşturursa o zaman tehlikeli. Şu kandida herkeste var şu şekilde üç yüz beş yüz. Kudurması şöyle sümük gibi jöle üretiyor. Arkasından kol gibi kuyruk çıkıyor vesaire vesaire, tehlikeli hale geliyor.